Merhabalar tayfa, 7. sınıf tayfası. Sosyal bilgiler dersine hoş geldiniz. Mert hocam sen de hoş geldin.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün 7. sınıflarda birinci ünitemizdeyiz. İletişim ve insan ilişkileri. Tabii ki ilk başta iletişim. Oraya girmiş olalım. Sonra da nedir? Bu iletişimle ortaya çıkmış olan insan ilişkileri. İletişimle alakalı. Şimdi kağıdımızı kenara çıkarmış olduk. Şöyle diğer kalemimizi de almış olduk. İletişim nedir? Arkadaşlar iletişimde duygu, düşünce, bilgi. Yani bak 3 tane şey söyledim. 1 duygu, 2 düşünce, 3 bilgiler. Bunların ne olması gerekiyor? Bunlar sizde var. Karşı tarafa, başkalarına her türlü yolla aktarılması gerekiyor. Yani kendinizde var olan duyguyu, düşünceyi, bilgileri başka birine aktarırsanız iletişim olur. Hocam, Mert hocam okuyabilir misin şimdi tanımı o zaman?
Hocam iletişim, duygu, düşünce ve bilgilerin başkalarına her türlü yolla aktarılmasıdır.
Şimdi o zaman bu her türlü yoldan kastettiğimiz nedir? Bir, bak güvercin mektup taşıyor eskiden. Bu bir iletişimdir. Çünkü almış olduğu bir haberi bununla ne yapıyor? Karşı tarafa aktarmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Dumanla. Bu da bir iletişimdir. Karşı tarafa göndermeye çalışıyor. Dumanın hareketlerine göre bir şekilde bir haber duyuruyor. Bu ne yapıyor? Bu kendi kendine konuşuyor.
Kendi kendine koy.
Bu no iletişim. Yani bununla iletişim yok. Hocam kendi kendine iletişim olmaz mı? Olabilir mi?
Hocam çok olmaz herhalde.
Çok değil, hiç olmaz.
<laughs>
Yani kendi kendine iletişim. Bak burada ne yapıyor? Kendi kendine karşıda aynada konuşuyor. İletişim yok. Ha hocam.
Hocam siz kendi kendinize konuşur musunuz günlük hayatta?
Yani kendi kendime konuşmuyorum ama hesap yapıyorum kendi kendime.
Ha, hesapsa tamam.
Ama ne olur? İki tane kişi olsa burada. Bunlar karşılıklı konuşsa biz buna ne deriz? İletişim deriz. Bak ne yapmışız buraya? Not. İletişim en az iki kişi arasında olur. Yani bir kaynak kısmı olacaktır. Şimdi birazdan karşımıza gelecek.
Hı hı.
Bir de alıcı kısmı olacaktır. Arada da ne olacaktır? Bir gönderilen mesaj, ileti. Ne yapıyoruz? Telefonda karşıya bir mesaj gönderiyoruz. Mesaj için ne diyor? İletildi diyor.
Hı hı.
İşte o ileti. Karşıda da onu alan birisi var demektir. İşte bak her türlü yola güvercin olur, duman olur. Ama bu kişinin kendi kendine konuşması olmaz. Yani karşıda yine başka bir şahıs olacak. Başka bir grup olmuş olacak. Şimdi bunu geçtik. Şimdi iletişimin temel öğeleri nelerdir? Yani iletişimde temel gruplar nelerdir? Bir defa bir kaynak olacak. İletişimi gönderen, o iletiyi gönderen. Bu ne diyor? İletinin ilk çıktığı yerdir. Kim bu iletiyi ilk çıkarmış olan kişi?
Konuşmacı. Şu anda biz ne yapıyoruz? Öğrencilerimize kaynak konumundayız konuşmacı olarak.
Evet.
Alıcı karşı taraf. İletiyi alan. O da kimdir? Dinleyici. Sayın öğrenciler, siz şimdi bizi dinleyerek ne yapıyorsunuz? Alıcı konumundasınız.
Hı hı.
İleti nedir? Kaynaktan, yani buradan çıkan alıcıya gönderilendir. Bilgi. Biz şu anda ne yapıyoruz? Size bilgi aktarıyoruz.
Evet.
Siz de o iletiyi alıyorsunuz. Kanal ne? Kanal ne?
İletiyi aktarırken kullanılan yöntem hocam.
Yani bir televizyon kanalı değil, değil mi?
Yok hocam.
Bir internet kanalı falan kesinlikle değil. Ha, o da bir kanaldır.
Evet.
Ama buradaki asıl kanal nedir? Konuşmacının sözleri.
Evet.
Yani şu anda benim sözlerim karşı taraf için nedir? Bir kanaldır buradaki sözler. Geri bildirim. Şimdi mesaj iletildi diyor ya, gönderdi karşıya.
Hı hı.
Sonra karşı taraftan bir mesaj geliyor. Ne oluyor? İletinize cevap veriyor. Ben konuşuyorum. Siz karşıdan işte ne yaptınız? Alkışladınız. İşte bu konuşmacıyı alkışlamak bir geri bildirimdir. Protesto ettiniz. Yani farklı sesler çıkarttınız örnek. Bu da bir geri bildirimdir. Şimdi bak, birinci öncelik ne olacak? Bir kaynak olacak. Kaynak neymiş? Bir konuşmacıymış. Şunu böyle belirtelim.
Hı hı.
İki, alıcı, dinleyici.
Evet.
İleti bilginin kendisi. Yani düşünün, ben bir yerde bir konferans veriyorum. Çanakkale Savaşı'ndan bahsediyorum. Kaynak orada konuşmacı ben. Alıcı oradaki dinleyen kitle. İleti nedir? Çanakkale ile ilgili verdiğim bilgilerdir. Konuşma, kanal nedir? Benim oradaki sözlerim, yani konuşmam. Geri bildirim insanların olumlu veya olumsuz bilgilerin doğruluğu ve yanlışlığı hakkında bilgi vermesidir. Yani alkışlaması diyebilir misin? Evet. 5 tane bak iletişim öğesi saydık hocam. Onları bir daha isimlerini söyleyebilir miyiz Mert hocam?
Hocam kaynak, alıcı, ileti, kanal ve geri bildirim.
Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi hocam bu iletişimin türleri nelerdir? Bakalım mı? 1 numara iletişim türünde sözlü iletişim. 2 numara yazılı iletişim. 3 numara sözsüz iletişim. Şimdi sözlü iletişimde ne yapıyor? Konuşarak yapıyor. Şu anda bizim Mert hocamızla birlikte yapmış olduğumuz nedir? Sözlü iletişimdir.
Konuşarak
Bu ne yapıyor? Yazılı iletişim yazarak. Bak elinde kalem yazıyor. Yazıyı kim buldu ilk olarak?
Sümerler hocam.
Sümerler, çivi yazısı. İşte o Sümerlerin yazıyı bulmasından önce iletişim yok muydu?
Vardı.
Vardı. Sözlü iletişim vardı. Yazıyla bu iletişim ne oldu? Kalıcı. Biraz daha resmiyet kazandı. Ama sonuçta bir iletişim. Sonra 3 numarada ne var? Sözsüz iletişim. Yani beden dili. Bakıyoruz buradaki emojiler. Bakıyorsun bak evet diyor. Şaşkınlık yaşıyor, gülüyor veya sinirlenmiş. Veya diyor ki olay tamamdır. Bravo falan böyle tebrik ediyor. Şaşkınlık yaşıyor. Sözsüz iletişim. Yani iletişim türlerini bir daha söyleyelim mi? Sözlü, Evet Mert Hocam devam et.
Yazılı ve sözsüz iletişim hocam.
Ve sözsüz. Yani 3 tane iletişim türü var. Yani iletişimin olması için muhakkak sadece konuşmanız, sadece yazmanız veya sadece beden dilini kullanmanız değil. Onların her üçü de farklı farklı iletişim metotları, yöntemleridir gençler. Geçelim.
Hocam insanlar susarak anlaşabilir mi?
Susarak anlaşabilir mi? Evet. Beden dilini kullanır. Bir şekilde nedir?
Beden dilini.
Belki de protesto etmiş olur. Şimdi arkadaşlar beden dilinde jest, mimik. Hocam jest ve mimik aynı şey mi?
Hayır hocam.
Farklı şey tabii ki.
Farklı şeyler ikisi.
Aynı şey olsa zaten ikisi de aynı kelime olarak geçer. Jest nedir? El, kol, ayak, bacak, baş ifadeleri. Bak yan tarafta şurada görüyorsunuz bak el ifadeleri. Onların işaret dilindeki bak Z harfi, Y harfi, X, W, işte A, B, C. Bunları yapmak el, kol, jest. Buradaki yüz ifadeleri yani emojiler. Bunlar neymiş?
Mimik hocam.
Mimikmiş. Yani jest ve mimik beden dilinin içinde vardır.
Evet.
Sonra nereye geldik? Şuraya Mert Hocam okuyabilir misin?
Hocam ön yargı.
Evet hocam. Einstein ne diyor biliyor musun? Ön yargıyı kırmak diyor, atomu parçalamaktan daha zor bir şeydir diyor.
Atomu parçalama.
İşte biz bunu iletişimde kırdığımız anda büyük bir işi gerçekleştireceğiz.
Hocam beni ilk gördüğünüz zaman ne demiştiniz?
Dedim ki başarılı olacak, gelecekte çekim yapacak bir öğrenci. Şimdi gördük. Şimdi arkadaşlar şu yan tarafa sizi fotoğrafa yönlendireyim. Bakıyorsunuz değil mi? Buradaki minikler öğretmeni onları içeriye sokmaya çalışıyor. Bir tanesi ne diyor? Çattık. Çok ters birine benziyor. İşte bu ön yargı. Öğretmeni tanımıyor. Ha, ön yargı olumlu da olabilir ama genelde olumsuzdan biz örnek veriyoruz. Bak ne diyoruz? Karşımızdakini tanımadan olumlu ya da olumsuz yargıda bulunmak. Yani hatta şöyle diyebilir miyiz? Yargısız infaz. Yargısız infaz ne? İşte ön yargı. Yalnız arkadaşlar burada ben sizi şöyle bir altıya göndereyim. Beyin olarak bir oraya gidebilir miyiz? Kalıp yargı nedir? Ki bu konuyla alakası değil ama ben oraya da bir vurgu yapayım dedim. Kalıp yargı herhangi bir cinsiyet, işte inanç ayrımı, renk ayrımı yaparsanız kalıp yargı olur. Örnek, kadınlar araba kullanamaz. Bu bir kalıp yargı. Çok iyi araba kullanan kadınlar var. Veya nedir? Bakıyorsun herhangi bir gruba yönelik sizin tepkiniz diyelim, ilk tepkiniz. Bu kalıp yargı. Bizim ön yargı o değil. Ön yargı nedir? Tanımadan, bilmeden kişi hakkında olumlu veya olumsuz yargıda bulunmaktır. Sonra bu ön yargıyı yıkarsanız iletişimde olumlu bir yere gidersiniz. Empati. Mert Hocam neymiş empati?
Hocam kendini karşınızdakinin yerine koymak.
Karşımızdakinin yerine koymak. Nedir bu? Markette kasiyerle tartışırken şunu düşünebilirsin. Sabahtan akşama kadar müşteriyle ilgilendi. Şu anda akşam 7. Ben de onun yerinde olsam ne yapardım?
Ona göre daha olumlu. Evet, hakkımızı arayacağız, vazgeçmeyeceğiz. İşte empati bu. Karşıdakinin yerine geçmek. En arka sırada oturmuş konuşan bir öğrenci. Öğretmen uyarınca hocam bir beni mi gördün? Bir empati kur. Ondan sonra cevap ver diyelim. Bu hoca ne yapıyor?
Hocam Nasrettin Hoca eşeğin tepesine binmiş.
Hoca Nasrettin Hoca eşekte düşüyor, düşmek üzere. Düştükten sonraki profile geçelim biz. Hocam diyorlar, geçmiş olsun, doktor çağıralım. Hoca ne diyor? Doktor istemiyorum diyor. Eşekten düşen birini çağırın diyor. Hocam bu ne demek? Empati kuruyor işte. Yani beni anlayacak, benim gibi olandır diyor. Başkası değildir. Geçiyoruz arkadaşlar şimdi bu kısmı. Çevremizde nasıl iletişim kuracağız? Şimdi iletişim kurmak tamam var da bu iletişimi çevreyle nasıl kurabiliyorum? Etkin dinleme yapacaksınız arkadaşlar bir defa. Etkili bir şekilde karşı tarafı dinlerseniz nasıl? Ön yargı olmadan, tipe, şekle, kiloya bakmadan, sözü kesmeden, göz teması kurarak dinleyiciyle veya konuşmacı dinleyiciyle kurmuş olacak. Etkin dinleme bu. Örnek. Evet anlıyorum. Anladınız mı Mert Hocam?
Anlıyorum hocam.
İşte böyle arada bir konuşmacıya dönüt verirseniz bu ne olmuş olacak?
Hı hı.
Anladım. Başka ne var hocam? İki dinle, bir konuş demişiz. İki dinleyip bir konuşmak nedir? İyi anlamak. Hatta ne var? Bakıyorsunuz kulaklarını kapatan birisi var burada. Kaç tane kulak var? İki.
Hı hı.
Kaç tane ağız var?
Bir tane.
Bir. Dil yani. İki tane de kulak var değil mi? Bu ne demek biliyor musun? İki dinle bir konuş demek işte. Yani iki defa dinleyip ondan sonra diyor konuş diyor. İşte diyor bizim diyor organlarımızda da bu mesaj var. Söz gümüşse sükût altındır. Sükût ne? Sessizlik. Sessiz olmak, dinlemek. Yani diyor bir sakin ol. Sonra altını kazanacaksın diyor. Kalkıp da diyor gümüşün peşinde gitme diyor. Sürekli bağırarak, konuşarak. Herhalde buraya kadar anlaşmış olduk gençler. Bir diğeri nedir? İletişimde dil. İletişimde arkadaşlar dil önemlidir. Seni olumlu yöne de getirebilir, olumsuz yönde de etkileyebilir. İletişimi diyor olumsuz yönde etkileyen davranışlar nelerdir? Bir bakalım bir. Şimdi sizi suçlayan birisi var. Suçlama yapıyor. Ödevlerini yapmıyorsun. Sen hep böyle davranıyorsun. Hiç beni dinlemiyorsun. Suçlama var. Otomatikmen siz savunmaya geçersiniz. Eleştirmek. Çok yavaşsın. Hiç hızlı değilsin. İşte eleştirdi seni. Bu iletişimi olumsuz etkileyen davranıştır. Dikkatini vermemek.
Yani işi yaparken dikkatli davranmamak. Tehdit etmek. Bir daha yaparsan görürsün. Ben sana kaç defa söyledim. Bir daha tableti göremezsin. İşte evde çok duyduğumuz bir söz. Çocuklar olarak. İşte tehdit edildiniz. İletişim olumsuz yönde gidiyor. Öğüt vermek. Sürekli nasihat. Sürekli nasihat, nutuk çekmek. İletişim yine problem. Yine annem nasihat edecek. Suçlamak. Sen hep böyleydin. Hiç hızlanmadın ki gibi. İşte bunların hepsi ne olur arkadaşlar? Şöyle aşağı doğru gittiğimizde bunlar iletişimi olumsuz yönde etkiler. Bunları yaparsanız otomatikman karşı tarafı rakip olarak görürsünüz. İletişim diye bir şey orada olur mu? Olmaz. Arkadaşlar burada sona erdi bak. Son kağıdımız da gidiyor. Bir dahaki derste sen dili ben dili. Görüşmek üzere 7. sınıf. Kendinize iyi bakınız.
Tayfa kendine iyi bak. Görüşmek üzere.